yirmi altıncı Uluslararası Ankara Caz Festivali. Bu yıl yirmi altıncısı düzenlenen Uluslararası Ankara Caz Festivali başladı.
Bu yıl yirmi altıncısı düzenlenen Uluslararası Ankara Caz Festivali'ndeyiz. altı on altı Kasım tarihlerinde caz müziğinin usta isimleriyle gerçekleştirilecek on iki konser, dört söyleşi, üç masterclass'la başkentli müzikseverleri dolu dolu bir program bekliyor.
Caz Derneği tarafından her yıl bir tema etrafında düzenlenen Ankara Caz Festivali'nin bu yılki teması caz iklimi olarak belirlendi.
Her yıl bir temamız var. Bu seneki temamız e, caz iklimi. Hem Bodrum Uluslararası Caz Festivalimizde hem de buradaki Ankara Caz Festivali'ndeki temamız bu. Karbon ayak izini azaltmaya çalışıyoruz. Bunun için daha kısa seyahat, daha az uçuş ve benzeri nedenlerle daha az yabancı grup, daha çok yerli grup almaya çalıştık. Kağıt tüketimimizi azaltmaya çalıştık. Plastik tüketimimizi azaltmaya çalıştık. Biz burada bir duyarlılık ve farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ee, iklim gerçekten çok önemli, sürdürülebilirliği önemli. Bütün Ankaralı sanatseverleri, müzikseverleri e, festivalimizi izlemeye davet ediyoruz.
on gün boyunca Ankara'nın farklı noktalarında müzikseverlerle buluşacak olan festival basın lansmanıyla açılışını gerçekleştirdi. Caz Derneği Başkan Yardımcısı Fatma Gül Çıra'nın açış konuşmasının ardından plaket takdimi gerçekleştirildi. Festival programında yer alan dijital söyleşilerin ilki açılış akşamında yapıldı. Caz Derneği Başkanı Özlem Oktar Varoğlu'nun emekli Orgeneral Ergin Celesin'le gerçekleştirdiği Ankara'da Caz başlıklı dijital söyleşi ilk konserin hemen öncesinde yapıldı.
Festivalin açılış töreninde Ahmet Berker Kuartet sahnede. Caz Derneği'nin onur sanatçısı Berker ve öğrencileri festivalin ilk konserini gerçekleştiriyor.
Başkentli caz müzikseverler Cadde T V'ye festivalin ilk gününü anlattı.
Açılışa geldik. Özellikle tercihimiz Ahmet Berker Kuartet'i dinlemekti. Kendisini uzun yıllardır takip ediyoruz. Yani kuşağının Türkiye'de alanında en önemli isimlerinden birisi ve tabii yetiştirdiği öğrencilerini de dinleme fırsatı bulacağız. Heyecanlıyız. Ankara böyle bir etkinliği gerçekten e, bünyesinde çok barındırmayı e, hak eden önemli bir şehrimiz, başkentimiz e, ve ev sahipliği yapması da çok önemli.
Yani ben heyecanlıyım, bence güzel bir konser olacak. Seviyorum.
E şimdi biz Ankaralı olarak e, bu tür festivalleri kaçırmamaya çalışıyoruz. Bu tür etkinliklerin daha fazla olması gerekiyor. Ancak e, ekonomik durum söz konusu olunca biraz şartları zorluyor. Yani bizler e, bulduğumuz bütün festivalleri, bu tür uygulamaları E, yetişmeye çalışıyoruz. Yani bir Ankaralı olarak memnun oluyoruz.
Festivalin açılış konserini derneğin onur sanatçısı Ahmet Berker ve öğrencileri gerçekleştirdi. Piyanoda Berker, basta Ege Oluklu, saksafonda Tarık Temüge ve davulda Ruhi Can Bozcu, Ankaralı caz severlere cazın büyüsünü yaşattı.